Nasıl Kurtarmış? Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. Kasaba içinde Kadı Mustafa Efendi'den haz eden kimse yoktu. Dört parmak siyah çatık kaşlarıyla, küçük parlak gözleriyle, sık siyah sakallarının, ürpermiş çalı bıyıklarının arasından görünen iri beyaz dişleriyle insana hemen saldıracak, ısıracakmış gibi yüzü daima buruşuktu. Buz tutmuş sirke kadar ekşiydi. Hiç gülmezdi, pek sertti. En sakin lafı bile havlar gibi hamle hamle söyler, sonra birdenbire susuverirdi. Fakat şöyle bakarken insana, yüzüyle, hareketleriyle, sözleriyle pek fena tesir bırakan bu doğru kadı, kendi kalbinin çok iyi olduğuna kaniydi. Herkesin iyiliğini isterim sanırdı. Herkesi acı sözleriyle haşlar ama elinden gelecek muaveneti de saklamamaya çalışırdı. Sertliğine, birdenbire alevlenmesine, bazen ağzından çıkan sözü kulağa işitmemesine itiraz edenlere "Siz ne anlarsınız, halk beni gözü gibi sever" derdi. Bir cuma günü sabahleyin Şadırvan meydanında avukat Hüsamettin Efendi'nin dükkanında oturuyorduk. Hemen kasabanın bütün eşrafı oradaydı. Namaz vaktini beklemeye gelmişlerdi. Tatlı dil, güler yüzden bahsolunuyordu. Ömründe hiç gülmeyen Mustafa Efendi işittiklerini hep kendine, üzerine alındı. Müdafaa için ağzını açacak oldu. Düşündü, sustu. Fakat eşraf efendiler münakaşalarında daha ileri gittiler. Biri dedi ki, yüzü gülmeyen insan cehennemliktir. Bir diğeri daha beter saçmaladı. Abuz çehreli bir adamın ne namazı, ne niyazı, ne zekatı, ne orucu makbuldür. Kalpte iman nuru sönünce yüz kararırmış. Hasılı hepsi ayrı ayrı birer pot kırdı. O kadar ki Mustafa Efendi dayanamadı. Tatlı dilin, güler yüzün münafıklara mahsus, doğru sözün acı, haklı adamın da sert olduğunu söyledi. Dükkan sahibi avukat Hüsamettin Efendi aynı zamanda kasabanın şairiydi de. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diye kadıya itiraz etti. İnsanın fikrindeki neyse zikrinde de o olduğunu tekrar ederek iddiasını ispata girişti.
Hazır bulunanların hepsi tatlı dil, güler yüz taraftarlığında ittifak etmiş gibiydiler. Kalbe, fiile kimsenin ehemmiyet verdiği yoktu. Bu esnada dükkanın kapısında genç bir yörük peyda oldu. Elinde kocaman bir lenger tutuyordu. Ne var diye önüne giden Hüsamettin Efendi'ye sordu. Kadı Efendi burada mı? Burada. Mustafa Efendi oturduğu minderin köşesinde doğruldu. Acaba bir dava, bir şikayet miydi? Ne var söyle bakayım diye çamkırdı. Şaşıran yörük, efendim babam size bu yoğurdu gönderdi dedi. Niçin? Şey, ben yoğurt filan ısmarlamadım. Dedikoducu eşraf birbirlerine baktı. Bir rüşvet miydi? Mustafa Efendi de sıkıldı, bozuldu. Koca bir lenger yoğurt. Ne münasebet. Kan başına sıçradı. Kaşlarını çattı. Gözlerini zavallı şaşkın yörük delikanlısının üstüne dikti. Baban kim? Hatıloğlu Ehmet Ağa. Tanımıyorum ben. O sizi tanıyor efendim. Bu yoğurdu hediye gönderdi. Ona büyük bir iyilik etmişsiniz. Kadının dünyada kimseye iyilik edebileceğini ihtimal vermeyen eşraf baştan aşağı kulak kesildiler. Mustafa Efendi de tanımadığı bir adama nasıl iyilik ettiğini merak etti. Ne iyilik etmişim? Koyunlarını kurtarmışsınız efendim. Ne vakit? Dün gece. Kadı yürüye deli olmasın diye dikkatli dikkatli baktı. Dün gece evinden dışarı çıkmamıştı. Yalanını tutmak için sordu. Nerede? Rüyasında efendim. Eşraf gülmekten katılıyordu. Kadı haysiyetinin incildiğini duydu. Suratını daha beter astı. Fakat iyilik etmek reddolunacak bir şey değildi. Velev rüyada olsun. Açtı ağzını, alem-i mananın hakikat olduğunu, zahirin hayalden ibaret bulunduğunu acı bir felsefe çeşnisiyle anlattı. Hakikat ancak rüyada tecelli edebilirdi. Kendi iyiydi. İyiliği işte rüyalarına giriyordu. Sonra döndü yürüye. Babana selam söyle oğlum dedi. Bırak oraya lengeri. Ben namazdan sonra aldırırım. Delikanlı yoğurt kabını kapının yanına bıraktı. Gidecekti. Fakat alem-i mananın ehemmiyetini ilim diliyle iyice anlattım sanan Kadı Efendi, rüyada yaptığı iyiliğe dair daha ziyade tafsilat almak istedi. Sordu. Babanın koyunlarını nasıl kurtarmışım biliyor musun? Genç yörük basacak bir yer arıyormuş gibi etrafına bakındı. Sonra arkasına baktı. Ellerini önüne kavuşturdu. Mavi donunun üzerindeki kocaman kuşağını kollarıyla sıktı. Yutkundu. Gözlerini tavana dikti. Anlatmaya başladı. Babam dün gece rüyasında koyunları albayırın üzerine yaymış.
Sonra kocaman bir kurt peyda olmuş. Koyunları parçalayacakmış. Tam o vakit siz gelmişsiniz işte. Kocaman, azgın, dehşetli bir yaban domuzu olmuşsunuz. Bu kurda saldırmışsınız. Kurt kaçmış, siz kovalamışsınız. Sonra tutunca kurdun karnını azı dişlerinizle yarmışsınız. Koyunlar da şey... Yörük rastgele tavandan çektiği sakin gözleriyle Kadı Efendi'nin kararmış suratını görünce birdenbire hikayesini kesti. Yüreği hop etti. Hakikaten bir yaban domuzunun azı dişleri altında kalmış gibi korktu. Oradan kaçtı. Halbuki hikayesini dinleyen eşraf efendiler birbirlerine bakarak kahkahalarını elleriyle ağızlarında söndürmeye çalışıyorlardı. Kadı efendi ise Zaman on dört Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Son.